Merhabalar, Asil Moray'ın kanalına hoş geldiniz diyorum. Bugünkü mevzumuz şu canlar. İlk cinsel yakınlaşmaya kadar bir erkeğe nasıl davranmalısın? Burası çok çok önemli. Neden biliyor musunuz? Bana çok fazla mesaj geliyor. Asil Bey, neden hep aynı hataları yapıyorum? Neden terk ediliyorum? Neden görülmüyorum? Neden benim değerimi bilmiyorlar? Neden hep ilgisiz erkekler beni buluyor? İlk buluşmadan, ilk görüşmeden, ilk yakınlaşmadan sonra adam adeta hayalet oluyor. Neden bunlar benim başıma geliyor dediğini duyar gibiyim. En temel yerden başlayacağız. En temel yer neresi? Biliyorsunuz ilişkilerde cinselliğin önemi çok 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 büyük. Peki neden erkekler bir ilk yakınlaşma olduktan sonra uzaklaşıyor? O geçen zamana kadar bir şeyleri yanlış mı yapıyorsunuz? Hepsini konuşacağız. Bir defa şu noktada bir anlaşalım. Burası çok çok kritik. En başta erkekler kafasına kodluyor. Daha tanıştığında, sosyal medyadan eklediğinde, ettiğinde direkt baktığı yerler cinsel yerler, ben söyleyeyim. Bakıyor ediyor. Bir de açık fotoğraflarım varsa, biraz kışkırtıcı fotoğraflarım varsa, erkeklerin kafa yapısına göre bahsediyorum. Ha, erkek diyor ki evet ben bununla hemen bir şeyler yaşarım. Bak kodladı. Veya erkek kapalı kadınlardan hoşlanır. Bu da çok var. Kadın kapalı ama fantezi kapalı kadınla bir şeyler yaşamak, hiç sevgi, aşk, hak getire. O hedefin peşinden gidene kadar her şeyi yapıyor. Bak yüzde yetmiş yetmiş beş olarak erkeklerin kafa yapısı en başta kodladığı şey üzerine devam ediyor. Ve günümüzde hala da bekaret, bekaret, bekaret. Geçen bana bir erkekten mesaj geldi. Aynen şöyle diyor, kırklı yaşlarında bir adam. Abi de hitap ediyor. Ben de anlamadım. Yaşı küçük sandım abi de hitap ediyor diye. Tabii fotoğraf falan gözükmüyor. Instagram'dan mesaj atmış. Abi işte şöyle böyle dedim, sen yaşın kaç ya bu tarz şeyleri kafaya takıyorsun. Mesaj aynen böyle. Ya benim sevgilim daha önce birisiyle bir şeyler yaşamış, birlikte olmuş. Evlenmeyi düşünüyorum ama ailem burası doğu yeri. Dedim kaç yaşındasın? Dedik abi vallahi kırk ya. Adam ses kaydı attı. Harbiden kırk yaşında. Yani bunun yaşla hiç alakası yok. Çoğu kişi ciddi düşündüğü kadının hiçbir şey yaşamamış olmasını diliyor. Tertemiz olmasını diliyor. Ama kendileri her şeyleri yaşıyorlar. Olay ciddiyete bindiğinde. Peki madem onlar öyle istiyor, madem onlar böyle bir talep içerisinde, çok çok önemli. Sen birisini sevdin, ettin, ciddi ilişki düşünüyorsun. Yapacağın çok kritik şeyler var. Birincisi, bak birincisi etrafta o kadar böyle niyeti art, sadece tek amacı cinsellik olan bütün avcı erkekler toplanmış adeta. Çünkü on, on beş, yirmi herkesi flört etme peşindeler. Tabiri caizse çok kötü biliyorum ama kimi tutturursam onu götürürüm. Hiç güzel, çirkin, bakımlı, bakımsız, kilolu, zayıf fark etmiyor. Tek amacı erkeklerin bak iğrenç bir kafa yapısı var. Hepsi için demiyorum ama ya işte bir şeyler yaşadım, mastürbasyon yapmaktan iyidir. Ne? İşte o ağzına şey yapacak falan.
Bu. Yani abaza erkeklerin eğitimlisi de gerçi öyle yapıyor ama abaza tek amacı cinsellik olan erkeklerin amacı bu. Peki bunları gerçekten dize getirmek istiyorsan büyük bir gözlem yapacaksın. Bu tarz bir erkekse zaten direkt uzak dur. Tek amacı cinsellikse evde görüşelim, eve gel, sinemaya gidelim, tenha yerlerde buluşalım, ben sana bir şey göstereceğim bilmem ne. Yok dışarıda rahat edemiyorum, yok sosyofobim var, yok bilmem... Ne bahaneler ne yalanlar, ne yalanlar ne yalanlar. Biliyorsunuz zaten başınıza da geliyor. Bunlardan uzak dur, tek amacı cinsellik. Senin en baştan dedim ya, erkek kafasına kodluyor. Seninle ciddi bir ilişki, sevebilecek hoşlantı varsa cinsellik tabii ki olacak ama arka planda. İleriki zamanlarda bunun için koşmaz. Dışarıda vakit geçirir, bak dışarıda vakit geçirir eder. Bir defa bu gözleme büyük bir dikkat ediyorsun. Bu detaya inanılmaz derecede dikkat ediyorsun. Konu sürekli cinselliğe geliyorsun. Her şeyde cinsel cinsel, ee, yeter artık dersin ve çok büyük yaptığınız hatalara geleceğim. Bak bunları yapmayın. Bunları düzeltin. Emin olun o geçen sürede kendinize aşık bile edebilirsiniz. Bak abartmıyorum. Süreci uzatabildiğiniz kadar uzatın. Liseli aşıklar gibi adeta bak. Olayı nerelere getireceğim. Her detayı ele alacağız. Liseli aşıklar nasıldı? Ben de liseli, şimdi gerçi lise zamanlarda da her şey değişti. Ben iki bin beş iki bin altı yıllarında işte lise iki, lise üç zamanlarında okurken birinin elini tutmak büyük bir şeydi. El ele tutuşmaktan büyük keyif alınırdı. Daha sonra öpüşünce zaten dünyalar insanın bambaşka boyuta geçiyordun. E bir de bir şey yaşadığını düşün o heyecanla. Bakın erkekler evet hep avcı avcı diyoruz ama bu süreç artık o kadar kısaldı ki ilk görüşmede cinsellik, ilk görüşmede deli gibi öpüşmeler, etmeler, sosyal medyanın filmlerin etkisiyle işte ben öyle yapmazsam beni terk eder gider. Tatlı dilli üslubunla sınırlarını çizmen gerekiyor ve en büyük yaptığın hata bak süreci uzatabildiğin kadar uzat dedim ya. yirmi bir gün, bir ay, iki ay sana alışması lazım, seni tanıması lazım. Burası çok önemli. Amacı tek cinsellikse seninle daha ilk bir iki zaman alacağın alır gider, seni tanımaya fırsat kalmadı. Seni gerçekten anlamayı, anlamasına fırsat kalmadı çünkü kafasına kodladı. Ben buna bir şey yaşarım giderim. O yüzden süreci uzatın. Olabildiği kadar. Dedim ya erkek kafasına koyuyor, ona göre davranıyor. Ona göre bir erkek, ben artık mesela ben kendime örnek vereyim. yirmi beş yirmi altı yaşlarındayım, yirmi altı yirmi yedi işte o zamanlar dedim ki Allah'ım dedim ya ben çok sıkıldım dedim ya. Onunla bir şey yaşa, onunla bir şey yaşa, onunla bir şey yaşa dedim. Nereye kadar? Nereye kadar? Ben de bir aile kurmak istiyorum falan filan dedim. Benim bütün kararlardaki etkilemesine çok büyük neden oldu bu düşünce yapısı. Ve çoğu erkekte bu. Erkek sıkılacak, erkek doyacak, erkek diyecek yeter artık ya ben yaşayacağımı yaşadım. Bu sefer kafasına ciddi iş koyuyor. Karşısına çıkan işte güvendiği, bak güveni devreye sokuyor. Çok şey yaşadı ya kadınlarla ilgili. Her kadın o şekildeymiş gibi düşüneceği için işte bir kadın çıkıyor ona çok güveniyor ediyor. Aa tamam bu tam aile kadını o bilmem ne, hop Evleniyor. Anladın mı detayı? Çok önemli. Yani bu biraz kandırmaya giriyor. Ama o işte doğu bölgesinde mesaj atan adamı düşün. Adam da hala işte ben evlenemem, ailem karşı çıkar böyle bir dedim. Aileye niye söylüyorsun dedim ki. Sen kabul edeceksin. Düşünsene dedim ya. Hani tamam bakire değil olmayabilir. Ama ters ilişki defalarca on kişiyle girdi. yirmi kişiyle işte orası. Daha kötü bence. Eğer namus kavramı varsa bu daha büyük namussuzluk bence. Diğeri en azından delikanlıca sevdiği kişiyle gitmiş, yaşamış, etmiş, bitmiş. Benim bu tarz kadının başımın üstünde yeri var. Ama madem işte erkeklerin hala kafa yapısı böyle işte helal sütü emmiş kız bilmem ne. Do- çok değişik yerlere geliyorum ha. Bak dikkat kesilmeni istiyorum bu noktada. Hünerlerini sergilemiyorsun. Ne demek istediğimi biliyorsun. Çok fazla videolarda makaraları da bile oluyor. Aa aşkım bu ne? Sonra halay çekmeye başlıyor. Onunla falan o tarz videolar Instagram'da var. E böyle olduktan sonra adam zaten ufak bir şey bile varsa oho bu kimle neler yaşamıştır ya aman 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 der. Kafasında ciddi bir şey varsa bile bunu değiştirir. Sonra görüşmez etmez keser atar veya sadece ama cinsellik görüşmesine döner. Bak çok detaylı şeyler. Buna erkeklerin yüzde doksan dokuzu takılır. Türk erkeklerinden bahsediyorum. Türkiye'den bahsediyorum ha. Ha güzelim, şimdi ben sana çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Sen önüne gelenle bir şey yaşama. Bak ruhun kirleniyor. Ruhun kirleniyor. Onun enerjisini alıyorsun. Onun belki adam yirmi kişiyle birlikte oldu, otuz kişiyle bir yıl içinde. Bütün birlikte olduğu kadınların negatif enerjisi de hop ne oldu? Sana geçti. Ne oldu? Sonra işlerim yolunda gitmiyor. Ne oldu? İşte Asil Bey ne olacak? Hep aynı şeyleri yaşıyorum. Aynı döngü olmayacak şeyler başıma geliyor. Ya boşuna bak, Müslüman ülkede yaşıyoruz. Boşuna zina büyük günahlardan değil. Araştırmalar oluyor ya. D N A'lar bilmem ne geçiyor. Onların şeylerini alıyorsun. Ruhunu kirletiyorsun bir defa. Bak bırak bedensel şeyleri. Ben iş koçum, her şeyi biliyorum. Her şeyin farkındayım. Ama ruh kirletme. Ya bırak birisiyle ruhun seviştiği insanlarla seviş. Gerçekten sevdiğin, aşık olduğun zaman bir şeyler yaşa. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bir erkek istiyor diye senin içinden gelmiyor yaşamak. Sen istemiyorsun. Yanlış olduğunu biliyorsun. İçine sinmeyen bir şeyler var. Daha tam olarak sana bağlanmadığının farkındasın. Erkeğin ısrarı ısrarı. Hadi tamam yaşayalım. Bitti. Kendine büyük saygısızlık. Bak istemediğin bir şeyi sırf erkek istiyor diye yaşamak. Ne oldu? Bir sürü şey yaşamışsındır bununla ilgili. Bu tarz bir şey yaşadı. Ne oldu sonra? Erkek gitti, kayboldu. Ne oldu? Ghostladı. Anlatabiliyor muyum? Yani burada gerçekten çok detaylı şeyler var. Hepsinin temelinde de kendi değerini bilmek var ha. Gerçekten kendi değerini bilmek var. Hadi diyelim şöyle bir durum içerisindesin. Hadi diyelim bu tarz şeylerin içinden geçtin. Bir daha da başına geldi. Tekrar işte Asil Bey ben a, farkında değildim. Beni çok iyi kandırdı, manipüle etti. Yaşadık ettik. Sonra gitti ortadan kayboldu. Bana kendimi kötü hissettirdi. Ben üsteledim üsteledim işte. Yalvardım niye böyle? Yaptın en büyük hata.
Çünkü bu adam sadece sana yapmadı bunu. Nasıl tepki alacağını da biliyor. bir, iki, üç ne oldu? Bunu yap, ghostladıktan sonra ortadan kayboldu, bir şey yaşadı. Biliyor ki kadınlar üsteliyor. Biliyor ki egosu tatmin oluyor ya. Sen bunu yapmayacaksın. Böyle bir şey oldu mu? Sen bilirsin, keyfin bilir, bitti. Bitti. Sen niye peşinden koşuyorsun? Yaşadığın güzel anlarda yanına kar olarak kaldı. O bir şey yaşadıysa erkeklerin şöyle bir şey, ben onu kullandım. Yok, kadınlar da ben onu kullandım diyebilir. Karşılıklı sonuçta. Bu e, düşünce yapısı da saçma. Ama ben erkeklere de söylüyorum. Kadınları çok fazla insanlarla, tanımadığınız, bilmediğiniz, geçmiş travmalarla dolu insanlarla bir şeyler yaşıyorsunuz. Sonra hayatım yolunda gitmedi. Neyse, konu bu değil. Şöyle, ben bu tarz şeyleri anlatırken şöyle bir hanımefendiden mesaj geldi. İyi de Asil, tamam bir yıl bir şey yaşamayalım. E, bir yıl sonunda adam gerçekten hiç sevişemiyormuş. Ten uyumu çok kötü çıktı. Bizim o, o zaman bir yıl çok boşa gitti. Bu cinselliğe çok aşırı önem veren kadınlar var. Evet, haklı. Ben de düşündüm, ettim. Dedi, çok doğru söylüyor. Yani bu tarz bir düşüncen varsa sen daha sonra şunları göze alıyorsan, daha doğrusu bir şey yaşadıktan sonra gidebilir. Bana kötü gözle bakabilir. Olur ya, erkeklerin kafa yapısı biliyorsunuz çirkin. Bana kötü gözle bakı olabilir. Ama benim için cinsellik çok ne olursa olsun ben çok iyi bir birlikte keşif. Okey, başımın üstüne var, çok haklısın. Çok haklısın. Zaten ten uyumuna geleceğim buradan da. Ten uyumu güzel olmuyorsa bir, iki, üç deniyorsun. Ne bileyim, kişisel bakımı çok kötü, kokular geliyor. Sevişmeyi bilmiyor. Yani bilmek de değil. O sevişmenin bilmekle alakası yok. Sen hiçbir şey yaşamamış ol. Hiçbir şey tatmamış ol. O ten iki ten bir araya geldiğinde bambaşka bir şey çıkıyor ortaya. Doğuştan biliyormuşsun gibi oluyor zaten. İçgüdülerinle hareket ediyorsun. İçinden gelen hiç asla yapmam dediğin şeyleri yapmaya başlıyorsun ve yaparken de bundan keyif ve zevk alıyorsun. O yüzden ten uyumu ol, ilişkilerin yüzde seksen cinsellik olduğu için ciddi düşündüğün birisiyle ten uyumunun mükemmel olması lazım. Yarın öbür gün tartışacaksınız, kavga edeceksiniz. Hop ne olacak? Güzel bir ten uyumu oldu. Hop ufak bir dokunuş. Ne oldu? Barışma seksi falan. Müthiş şeyler. Müthiş şeyler. O yüzden gerçekten bir ilişkide ten uyumu çok önemli. Gel, gelelim videoyu toparlayacak olursak. İnanılmaz derecede bekliyorsun. Bekle bekle bildiğin kadar. Aa, zaten erkeğin tavırlarından anlayın artık ya. Bir sürü video çektim. Cinsellik düşünen, sadece tek ama cinsellik olan, sevmeyen erkek, o erkek, bu erkek. Artık buradan da bir yola çıkın. Ona göre davranın. Karşıdaki kişiye de siz istemediğiniz sürece istediğinizi vermeyin. Ben senin gerçekten ne hayal kırıklığı yaşamanı istiyorum. Ne kendini kötü hissetmeni istiyorum. Ne bu avcı erkekler karşısında böyle çaresiz kal istiyorum. Biraz ayağa kalk istiyorum ya. Biraz kendine gel istiyorum sadece. Bu tarz erkekleri pabuç bırakma istiyorum. Kendi değerini bil istiyorum. Kendine gerçekten değer ver istiyorum. Kendini önemse, öz farkındalığını yüksek tut. Kendine saygın olsun istiyorum ya her şeyden öte. Ve sen bunu başaracak güce sahipsin. Sen bunu başaracaksın da. Seni yüreğinden öpüyorum. Kendine çok güzel bak. Başka videolarımda zaten görüşürüz. Bir iki günde bir video atıyorum. Hoşça kal.